بعزة الحياة، قولكم صديق كل تحية، أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. قولكم صديق كل تحية، أهلا بكم حزب الهدى مرحبا. مرحبا مرحبا، أهلا بكم مرحبا.
Tarihinde bir parti açık ve net bir şekilde referansımız İslam'dır diyecekti. Ve dedik, referansımız İslam'dır. Farkımızı ortaya koyacağız dedik. Kirli siyaset yapmayacağız. Dürüst siyaset, gerçek adalet dedik. Geçen on beş ayda inşallah bunu tavırlarımızla, söylemlerimizle net bir şekilde ortaya koyduk. Birbirlerine kara çalıyorlar. Biz ne yapıyoruz? Gittiğimiz yerde kendimizi anlatıyoruz. Ne yapıyor diğer partiler? Propaganda yapıyorlar. Biz ne yapıyoruz? Allah'ın izniyle biz tebliğ yapıyoruz. Dini siyasete alet etmediğimiz gibi siyaseti dinsizliğe alet edenlere mukabil. Evet, siyaseti dinsizliğe, toplumu ifsada alet edenlere mukabil siyasete girme mecburiyetinde kaldığımızdan biz inşallah siyaseti dine alet ve dost yapacağız. Kardeşlerim, Allah'ın izniyle biz bu siyaset anlayışını her tarafa hakim kılacağız ve diğerleri de kendilerine çeki düzen vermek zorunda kalacaklar. Prim vermeyiniz. Kirli siyasetin peşinden gitmeyiniz. Görüyorsunuz en yakın çevrenizde ne tür dolapların döndüğünü. Allah cümlenizden razı olsun.
Haklarımızı, dinimizi daha etkin ve daha geniş alanlarda savunmak için halka hizmet, hakka hizmettir. Bu nedenle belediye hizmetleri halkımız için bir lütuf değil, bizatihi halkımızın asli bir hakkıdır.